Şimdi de gelelim diğer bir deformer çeşidi olan wrap komutuna. Aynı şekilde burada wrap komutu şurada, yani sarmak demek. Wrap'e tıklıyorum ve buraya ekledim. Bak gördüğünüz gibi bir tane kare, arkasında da yarı silindir var. Yani buraya yazdığımı arkaya şu şekilde çevirecek, saracak yani. Artı olarak buraya bir tane de text ekleyelim ve yazı yazalım. Ne yazalım? Text olarak dursun şimdilik. Ve text şu an 2 boyutlu olduğu için bunu 3 boyuta çevirmek için ve bir de extrude'u ekliyorum. Text'i de extrude'un içine attım. Bakın extrude yeşil olduğu için bir tane child'e ihtiyacı vardı. Yani altında bir tane objeye ihtiyacı vardı. Onu yaptıktan sonra bakın 3D şeklinde göründü. Ardından wrap'i etkin etmek için de şu null getirip onun altına iki tane şu child'ı atıyorum. Aslında wrap'i direkt extrude'un altına da atabilirdim. Ama daha özgür olması için bu şekilde yaptım. Bakın şöyle çevireyim biraz. Şu text buradan başladığı için bu şekilde döndü. Bu şekilde dönmemesi için şu wrap'i iptal ettim. X'in altından wrap'e tıklıyorum. Ve bunu biraz şöyle kaydırdım. Şu karenin içinde kalsın diye. Wrap'i tekrar aktif ettiğim zaman bakın bu sefer şöyle bir döndürme sağlamış oldum. Tabi bunu daha iyi etkin hale getirmek için şu wrap'i iptal ettim ve wrap'in üzerine tıklayıp özelliklerini kontrol ediyorum. Width. Bunu biraz daha azalttığım zaman tam text'e göre evet bu şekilde iyidir. Birazcık azalttım. Yüksekliği de azaltayım. Şöyle biraz da yukarı kaydırayım. Biraz daha azaltıyorum. Tamamdır. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra wrap'i aktif ettiğim zaman bu sefer daha doğru sarmış oldu. Yani tam şunun etrafında sarmış oldu. Wrap'in diğer özelliklerine bakalım. Yani sarmanın. Buraya geldim, radius. Yani şu radius'u değiştirebiliyorum. Nasıl değiştiriyorum? Şöyle bakayım. Arttırdığım zaman bakın büyüdü veya küçüldü. Büyüttüm, 200 yaptım. 200'e yakın yaptım. Sonra sarmanın tipi. Silindirik şu anda. Bunu istersem spherical yani küresel yapabilirim. Bu şekilde. Yine aynı şekilde radius'unu değiştirdiğim zaman bakın daha büyük, daha küçük olacaktır.
Artı olarak long start, bunu yukarı çektiğim zaman bakın nereden başlayacağını belirleyebiliyorum. Şimdilik 180 civarında kalsın. Bitişi de buradan ayarlayabilirim. 360'da. 360. Hatta biraz şöyle bıraksam olur. 350 yeter. Artı olarak latitude start, yani yukarıdaki başlama yeri. Bunu da değiştirebiliyorum. Yine eksi 45'te kalsın. End, burada bitişi değiştirebiliyorum. Hadi bu da 45'te dursun. Bundan sonra aslında böyle yapayım, bir de içine bir tane küre yapıp kürenin dışına koymaya çalışalım bakalım. Şöyle bıraktım. Buradan bir tane render aldığımda nasıl görünüyor? Bu şekilde görünüyor. Null'u açtım. Null'u açmadan önce bir tane küre ekleyeyim. Ve bunun radius'u kaçtı? Şuradan bir daha bakıyorum. Null'un içindeki rep'ten 196. Benim küreminki 180 olsa rahat rahat yeter. Evet, bu şekilde. Şimdi de şu null'u tutup şu geriye doğru aldığım zaman ve biraz da aşağı, bakın bu şekilde sanki tam küreden çıkmış gibi görünüyor. Şöyle biraz daha alayım. Biraz da sola. Tamamdır. Hatta biraz daha dışarı alıp şu extrude'umun 20 değil de daha yüksek yaparsam daha içeride olmasını sağlarım. Bu şekilde. Şimdi bir de alalım render'ını. Bakın bu şekilde text komutu sanki kürenin içinden çıkmış gibi. Tabi buradaki T şöyle düz olmuş. Bunun nedeni text'i oluştururken hani hatırlarsanız bu kesik olarak burada kesilmiyordu. Ayrı ayrı yüzler değil, tek bir yüz vardı burada. O yüzden kıvrılma sağlanmıyordu. A'ya basıp geri döndüm. Kıvrılma sağlaması için bu sefer text'e geleceğim. Ve Şöyle yukarı doğru çıkayım. Intermediate points, yani ortadaki noktaları adaptif değil de uniform yaptığım zaman ha bakın bu şekilde çevirmiş oldu. Adaptif yapıyorum tekrar. Bakın düz oldu. Şu E'deki düzlük var. Bunları tekrar gelip uniform yaptığımda bakın daha şöyle yumuşak geçişler oluyor. Şunları bıraktım. Tekrar çevirdiğim zaman bakın bu şekilde oluşturmuş oldu. Oldukça da güzel oldu zaten. Yine bu ikisini bir tane null içine alırsam hepsini birden hareket ettirebilirim artık. Bu şekilde bir gruplaşma yapmış oldum. Veya çevirme olarak da şöyle çevirebilirim. Şöyle çevireyim. Bakın bu şekilde.